Saray yönetimi bu tür olayları köpürterek, parlatarak kendine bir rant sağlamaya çalışıyor diyor. Örgütlerin bu konuda dikkatli olmasını istediğini belirtiyor Sayın Kılıçdaroğlu. Siz ne diyorsunuz Fuat Uğur? İhracı gerekir miydi? İstifası daha mı makul olurdu? Masum Türker ve Sayın İsmail Hakkı Pekin'in söylediği gibi neresinden bakıyorsunuz hadiseye?
Önce şunu söyleyeyim ben. Ben gerçekten çok şaşkınım. Siyasi üslup hiç bu kadar kirlenmemişti.
Neden?
Ve gerçekten utanç verici bir durum. Yani düşünün, yani bir siyasi partinin lideri, özellikle bir kadın lider çıkıyor ve o Y harfiyle başlayan kelimeyi kullanıyor, ahlaksız diyor ve sonra pornocu diyor birine, şehit yakınına suçluyor. Sanki koruduğu insan canlı yayın yaparak travesti partileri düzenleyen insan değilmiş gibi. Ve bu çirkin hakareti eden ve şehit yakınının kız kardeşine galis küfürler sarf eden, hani eskiler şöyle derler, sinkaflı küfürler eden yardımcısını koruyup kolluyor. Şimdi bu rezillik aslında baştan aşağı bir çürümenin ifadesi ve aslında kurumsal bir rezillik. Yani tut ki bir siyasi partinin lideri, kadın lideri bunu söylerse partinin diğer üyeleri neler yapmaz? Ben şu bilgiyi aldım Sinem Hanım. İyi Partililer Tahir Gümren'i, şehit yakınını Meral Akşener'in bu sözlerinden sonra yoğun bir şekilde tehdit etmeye başlamışlar. Yoğun bir şekilde.
Bu sizin iddianız, aldığınız bir kulis bilgisi.
Şimdi iddiam değil, kulis bilgisi.
Tamam, şehit yakını aileyle görüştünüz mü şehit yakınıyla? Doğruladı mı yani?
Tabii o bilgiyi aldım, evet.
Tamam, peki.
Yani o bilgiyi aldım.
İyi Partililer mi tehdit ediyor?
Şimdi devlet de koruyor fakat öylesine büyük bir saldırı varmış ki gerçekten de Tahir Gümren'in korktuğu bilgisini de aldım. Bayağı çekindiği bilgisini de aldım. Hakikaten böyle mafyatik yöntemlerle insanları sindirebileceklerine dair bir fikir sahibi olduklarını da buradan öğrenebiliyoruz. Şimdi yani sonuçta baştan aşağı bir çürümüşlük var. Bu Meral Akşener konuşurken şunu gördük biz. Çaresiz kaldığında ne kadar saldırganlaştığını, gerektiğinde sinkaflı küfürler edebilecek seviyeye gelebileceğini, böyle bir potansiyel taşıdığını, onun da Lütfü Türkkan kadar ağzının bozuk olduğunu öğrendik. Kalibresini öğrendik aynı zamanda. Bir de tabii en korkutucu yan ne biliyor musunuz? Onu Meral Akşener'i o galiz lafları söylerken oradaki gruptaki insanların ayakta alkışlıyor olması.
En ürkütücü yanı da bu. Yani nasıl bir parti yönetimi var, nasıl bir partiyle Türkiye karşı karşıya, bunu öğrenebildik. Tabii bunun şöyle bir faydası oldu. Lütfü Türkkan hakkında biz bir takım bilgilere sahiptik. Nedir o? İşte hazine arazisi üzerine kaçak ev yaptırdığı, onu görüntülemek isteyen şeyi bir muhabiri dövdürttüğü ve kızının ve kendisinin o skandal yaptığı şeyler. Ve sonra birdenbire adeta lağım patladı. 36 milyon dolarlık kredi yolsuzluğu artı bir takım iş adamlarını, Korkmaz Yiğit gibi iş adamlarını tehditle dolandırmalar gibi ifadeler çıktı. Hepsinden önemlisi de FETÖ bağlantıları ortaya çıktı. Ve Lütfü Türkkan'ın FETÖ bağlantıları derken şunu kastediyorum. FETÖ'cülerle onları koruyacak laflar etmesi. 2015 yılına kadar FETÖ'nün televizyonlarına çıkarak yani şunu diyor mesela. Ekrem Dumanlı teröristse ben de teröristim diyor.
Ben de teröristim dedi. Beni de yargılayın dedi.
Hidayet Karaca teröristse beni de yazın diyor.
Beni de yargılayın.
Hizmet hareketinde bunu yaparsanız bedelini ödersiniz diyor. Daha sonra 15 Temmuz'un geleceğini sanki biliyormuşçasına yakında başınıza büyük dertler açılacak diyor. Geliyor gelmekte olan mealinde laflar söylüyor. Şimdi Lütfü Türkkan çok bu bağlamda enteresan bir adam.
Ama İYİ Parti de bu olaydan sonra şunu söylüyor.
Şimdi
Sayın Cumhurbaşkanı'nın görün bakın daha neler olacaktan sonra, o ifadesinden sonra Rize'de Akşener'e gösterilen tepkinin ardından daha hani bunlar iyi günleriniz, bakın daha neler olacak sözlerinin işleri çığırından çıkardığını söylüyor.
hayır, hayır.
Yani açıklamaları bu hani.
Şimdi bak bunun uzun bir yani bir sonraki turda bu yöntemin hangi yöntem olduğunu anlatacağım. Yani bu yapılan psikolojik harbin bir adı var ve onu anlatacağım. Ama daha sonraki uzun turda anlatacağım ama ben şu kadarını söylemek istiyorum.
Tamam, tamam.
İYİ Parti'nin üst aklının aklı olsa şayet Masum Türker'i dinler. Masum Türker'in onlara bedava danışmanlık yaptığını anlar ve ona göre hareket ederlerdi. Ben Masum Türker'in söylediklerinin tam tersini iktidar yetkililerinden bazılarına söyledim. Bunu yapmayın diye. Yani Masum Türker onlara öylesine faydalı bir danışmanlık yaptı ki akılları olsa bunu uygularlar. Bu bir. İkincisi, milliyetçi, yükselen milliyetçilik kapsamında İYİ Parti'yi göremeyiz. Çünkü HDP Kürt siyasi hareketinin bir temsilcisidir diyen bir liderin partisi yükselen milliyetçilik akımının bir temsilcisi olamaz. Bu bir. Teröristle
Ama PKK ile yan yana konumlandırıyorum da dedi.
şimdi ama bir dakika ama takdim tehir yapıyorum.
Onu da dedi. Hani onu da belirtelim ama ya.
Yani önce neyi söyledi?
Niyet okuması o sizinki.
Ha bir dakika. Önce neyi söyledi? Önce neyi söyledi? Bunu söyledi. Daha sonra neyi söyledi? Demirtaş'la kahvaltı yapabileceğini söyledi.
Daha sonra neyi söyledi?
Ha, peki onu söylerken sebep neydi? Tepkiler.
Yani birdenbire dediler ki taban elden gidebilir, dikkat et. Bu bir. İkincisi de, pardon bu iki, Masum Türker birdi, bu iki. Üçüncüsü de şu. Yükselen bir parti değil Meral Akşener'in partisi. Böyle bir yanılsama var. Paraları akıtıyorlar, propagantif anketler yapılıyor sürekli olarak. İmamoğlu da para akıtıyor. Ona birbirlerine kanka biliyorsun. Ve bu propagandif anketlerle bir atmosfer yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi geçtiğimiz seçimde de aynı şey oldu. %25 anket sonuçları çıkmadı mı? %25 alacak dediler İyi Parti ve Meral Akşener. Kaç çıktı? %9 ve %7. Şimdi yine aynı şey.
7,5.
Yine evet 7,5. Şimdi yine aynı şey. Böyle bir şey yok. Bu yalan. Şimdi bak şunu söyleyeyim. %7,5 alan, %8 alan bir siyasal parti her yerde belli kalabalıkları toplar. Doğru mu? Doğru. Ha buradan bir hava yaratmaya çalışıyorlar. Bu hava bir balon. Bunu söyleyeyim. İyi Parti'nin yükselişi falan yok.
Tamam, bunu konuşacağız. Tamam, ilk tur için bir tamamlayalım.
Tam tersine düşüşte. Bunu da antiparantez belirteyim.
Siz ihraç bekliyor muydunuz? Sayın Akşener, bir de şu söyleniyor.
Ha.
Yani bunu da tüm konuklarıma yöneltmiş olayım. Aslında Akşener tam bir duruş gösterdi.
İhraç beklemiyordum ben.
Heh, beklemiyordunuz.
Beklemiyordum. Ama akıllı olsalar ihraç ederler.
Peki Mustafa Kemal Çiçek, bu turdaki son sözü size verelim. Siz de yeni bir partisiniz. Sözünü de esirgemeyen bir genel başkanınız var. Sert söylemleriyle tanıdığımız bir genel başkanınız var. Şimdi hadise vuku bulduğu günden bu yana şunu tartışıyoruz. İstifa etse daha mı iyi olurdu? Sayın Masum Türker de hani istifa etsin partisi.